Ben dün gece ne olduğunu öğrendim.
Hangi mahlukat hoşlanır bu soğuk yerden? Dört duvardan.
Gerçek Fragman T V YouTube kanalına ücretsiz abone ol, ilk sen izle. Yalı Çapkını'nda Yusuf'la kavga eden Ferit, acısını Seyran'dan çıkarır. Üniversite sınavında çok iyi puan alan Seyran'ı kötü bir haber beklemektedir. Kazım ve Suna ile beraber dışarıda yenen bir aile yemeğinde ise sürprizler art arda yaşanır. Suna'ya zengin bir aile talip olmuştur. Kazım para için Suna'yı evlendirmeyi düşünecek. Yusuf'un Seyran'dan, Pelin'in ise Ferit'ten vazgeçmeye niyeti yoktur. Yalı Çapkını dizisini seviyorsanız, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.